Merhabalar canlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de gayet iyiyim. Yeni bir açılım ile karşınızdayım canlarım. Bu videomuzda sizlerle aklınızdaki kişi karşınızda olsaydı ne söylemek isterdi? Söylemek isteyip de söyleyemediği, dile getirmek isteyip de getiremediği, içinde tuttuğu, belki de kendine dahi itiraf edemediği neler var? Sizlerle şöyle bir bunu inceleyeceğiz. Her zaman olduğu gibi açılımımız kolektif açılımdır. Sizler hikayenize uyanı alıyorsunuz, uymayanı evrene geri gönderiyorsunuz. Bireysel danışmanlıklarımız için yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanımıza yazarak randevu oluşturabilirsiniz. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde bakım yapılmaktadır canlarım. Ben kanalımın abonelerine niyetliyim. Sizler de niyetlerimize dahil olmak, emeğimize saygı duymak istiyorsanız kanalımıza abone olup videomuzu beğendiğiniz takdirde açılımımızda çıkan tüm güzellikleri hayatınıza çekebiliyorsunuz canlarım. Ben şöyle bir kartlarımı karıştırıyorum. Sizlerden de ricam güzel enerjilerinizi bana göndermeniz. Hepinizden güzel enerjilerinizi bekliyorum. Tüm abonelerimden, tüm ruhtaşlarımdan. Ve vakit kaybetmeden kartlarımı seçeceğim. Bu arada harflerimizi de seçeceğiz. Aklınızdaki kişinin bu açılımda adında veya soyadında hangi harfler olabilir? Buna değineceğiz. Harf çıkmazsa da açılımımızı gönül rahatlığıyla dinleyebilirsiniz. Uyumlanacaksınızdır canlarım. Harf seçmeyi sadece totem olarak yapıyoruz. Bilginiz olsun. Evet. Şöyle bir kartlarımızı seçelim. Sizlerle bir bakalım. Söylemek isteyip de söyleyemediği, dile getirmek isteyip de getiremediği neler hakim?
Evet. Şimdi sizlerle son destemden de alıyorum. Daha sonra harflerimizi seçerek açılımımıza geçebiliriz canlarım. Evet. Haydi bakalım bugünün harflerinde neler hakim. Bir de bunu seçelim. Edirne'nin E'si, O veya Ö harfi, Manisa'nın M'si, Van'ın V'si, Kastamonu'nun K'si, G veya yumuşak G harfi ve Diyarbakır'ın D'si. Evet canlarım, bugünün harfleri de bunlardı. Sevgiyle alıp kabul edebilirsiniz. Evet, sizlerle şöyle bir bakalım. Aklınızdaki o kişinin dile getirmediği, söyleyemediği ama karşınızda olsa neler söylemek istermiş? Şimdi aslında bize diyor ki karşımda olsaydın arkandan o kadar iş çevirdim ki, o kadar hilekarlık ve kurnazlık yaptım ki, kandırdım ki, bunun hatasını kabul ettiğimi dile getirmek isterdim. Aramak istediğimi ama korkularımın olduğunu, seni başkasıyla görmenin kalbimi kıracağını, evet belki suçlanıyorum ama bunun hatasını kabul ediyorum. Çünkü ben sana dürüst olmayan, net olmayan, hilekarlık, kurnazlık, tilkilik enerjileriyle geldim. Evet, bunun hatasını kabul ediyorum ama seni başkasıyla görmek kalbimi de kırar. Aramak istiyorum lakin bu yüzden çok fazla içimde barındırdığım korkularım da hakim. Kıskançlıklarım beni bazen üzüyor ve öfkelendiriyordu.
Bu yüzden belki seninle bir gelecek düşünmediğimi dile getirdim. Belki sana gereken adımı atmadım. Ama şunu bilmeni isterim ki seni incitmek beni daha fazla incitti. Seni kırdığımı, seni üzdüğümü, belki seninle gelecek düşünmediğimi dahi dile getirdim. Ama hani seni incitmenin, seni kırmanın beni daha fazla incittiğini bilmeni isterdim. Sadece beni bazen o kadar kıskançlıklarınla boğuyor, o kadar kıskançlıklarınla üzüyorsun ki bu beni yoruyordu. Bir şeyler değişir mi? Bir şeylerin değişebileceğine inancım da var. Bir şeyleri değiştirip dönüşebileceğimize de inanıyorum. Ama seni çok kırdığımı, seni çok incittiğimi ve seni çok yıprattığımın da farkındayım. Bırak sana belki bazen bunu kendime bile dile getiremiyor, kendim bile ifade edemiyorum ama seni yorup üzdüğümün çok net farkındayım. Evet, ben sen ve o arasında kalıyorum. Evet, bu o hikayenizde her neyse. Aile, maddiyat, üçüncü kişi, sosyal çevre. Hikayenizde o olarak ne varsa sen ve o arasında kaldım diyor. Aslında saf sevgiyi bir tek sende bulmuştum. Evet, ben yola çıkıp gelmek, yola çıkıp sana o adımı atmak, senden güzel bir başlangıç yapmak ya da güzel bir sürece imza atmak istiyorum ama korkarım yapmazsın. Ama beni şimdi kabul et. Bunu dile getirirdim. Biliyorum belki kabul etmezdin. Buna dair aslında içimde büyük bir korku barındırdığım sürecim de var. Çünkü saf sevgiyi bir tek sende bulduğum halde ben sen ve o arasında, o durum arasında ya da o kişi arasında kalıyordum. Korkuyorum yapmazsın ama beni şimdi kabul etmeni istiyorum. Çünkü aslında ben saf sevgiyi bir tek sende buldum. Yani aslında o kadar derinlerinde olmasını istediği, kabullenmekte zorluk çektiği, belki dile getirmekte sıkıntı çektiği, çok fazla gündeminin ve konuların olduğunu söylese de kendine bile bir şeyleri ifade etmiyor. Evet, sana karşı ihanet ettim. Sana karşı yanlışlarla, hatalarla, sırtından bıçaklamayla geldim. Belki benden ne yapmamı istiyorsun onu bile anlayamıyordum. Ama açıkçası dürüst olmam gerekirse her şeyin farklı olmasını dileyerek, seni düşünerek çok zaman harcıyorum. Keşke her şey farklı olsaydı. Keşke aramızdaki sıkıntılı bunca süreç yaşanmasaydı. Biliyorum, inanıyorum ki aslında bitmiş değiliz. Aramızda yarım kalmışlıklar var aslında. Evet, bazen Benden ne yapmamı istiyorsun anlayamıyorum. Bazen nasıl bir çizgide ilerlememiz gerekiyor bilmiyorum ama bir şey de itiraf etmem gerekirse hala bir şeylerin bitmediğini, kaldığımız yerden devam edebileceğimize olan inancımın tam olduğuna inanıyorum. Ben seni hayal ediyorum. Ben senden aile olmak, ben senden evlenmek, ben senden yuva kurmak ya da mevcut yuvama sahip çıkmak istiyorum. Ben senden kale gibi sağlam, dik bir duruş, güzel bir aile, güzel bir evlilik, güzel bir hayat kurmak istiyorum. Bu yüzden lütfen seni hayal ettiğim için benden nefret etme. Bunu hak etmedim çünkü. Evet, seni hayal ediyorum. O kadar hayalimiz vardı ki belki. Belki evlilik hayalimiz vardı. Belki geleceğe dair planlarımız ve hayallerimiz vardı. Belki evliydik ama çocuk hayallerimiz vardı. Yani güzel hayallerimiz vardı. O yüzden seni hayal ettiğim için benden nefret etme. Çünkü ben bunu hak etmedim. Biliyorum sana karşı da hak etmediğin şeyler yaşattı. İnan ki bunun için zaten çok fazla üzgünüm. Ama sen her zaman kendin gibi davrandığın için sana teşekkür ederim. Ben olamadım, ben beceremedim, ben yapamadım ama sen her zaman bu ilişkide kendin gibi oldun. Ne istediğini bildin, tuttuğunu kopardın, sağlam bir adımla yürüdün. Ve ben sürekli sana karşı hak etmediğin şeyleri yaşattım. Bunun üzgünlüğünü yaşıyorum. Seni o kadar gizemli buluyor, seni o kadar özel buluyor, seni o kadar aslında merak ediyorum ki en büyük belki de dile getirmek isteyip de getiremediğim, sakladığım konularım bunlar. İnan ki ben hala sana çok aşığım. Bende hiçbir şey bitmedi. Bende hiçbir şey değişmedi. Bende hiçbir şey soğumadı. Sadece sana çok aşık olduğumu bilmeni isterim ve kimse senin gibi değil. Sen benim için olağanüstüsün ve özelsin. Aslında hani dedi ya sen ve o arasında kalıyorum. O her neyse aslında kimsenin sizin gibi olmayacağını, sizi olağanüstü ve hayatında özel bir faktör olarak gördüğünü bizlere söylüyor. Sana çok aşığım ve açıkçası seni öpmek istiyorum dedi. Yani gerçekten bir sevgisinin çok fazla ağır bastığı ama yaşattıklarından dolayı da aslında bin pişman olduğu, üzgün olduğu, dile getirmek isteyip de getiremediği, yaşadığı sıkıntıları atamadığı, size karşı da aslında hak etmediğiniz şeyler yaşattığını ve bunun için üzgün olduğunu dile getirdiği bir süreçten geçtiğini bizlere söylüyor. Yani bilinçaltında aramak istese bile bir takım korkularının olduğunu, aslında Saf sevgiyi bir tek sizde bulduğunu, size karşı aşık olduğunu, hala bir şeylerin kendi içinde bitmek nedir bilmediğini ama değiştirmeyi de kendini göze almakta zorluk çektiği bir süreçten geçtiğini söylüyor. Aslında en derin bilinçaltında size karşı bunları olduğunu, sizi bırakmak istese bile bırakamadığını, ne olursa olsun onun gözünde hala değerli olduğunuzu ve sizinle olan hayallerinin hala devam ettiğini, peşinizden gelmek istediğini dile getirebilseydi aslında bunları dile getirmek isterdi diyor canlarım. Yani sonuçta bitmiş değiliz, aramızda yarım kalmışlıklar var. Kesinlikle bu ilişkinin bittiğini göze almaya, bir şeylerin yarım kaldığını ama sonlanmadığını dile getiren bir yapıda olduğunu bizlere söylüyor canlarım. Evet canlar, bu açılımımız da bu kadardı. Aldık, kabul ettik. Bütünün hayrına olsun diyelim. Bizlerden özel tarot danışmanlığı almak isteyen gönül dostlarımız yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanımıza yazarak randevu oluşturabilirsiniz. Kanalıma abone olan, emeğime saygı gösteren, güzel dileklerini ileten herkese teşekkür ediyorum. Özel danışmanlık için WhatsApp numaramız yorumlarda sabitli. Asistanımızı yazarak aynı gün içerisinde bizlerden randevu alabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.